Bu parçanın anlatımı ile ilgili olarak yargılarından hangileri yanlıştır? Sakin tepe öğle vakti güneşin kızgın darbelerinden nasibini almıştı. O bunaltıcı darbelerden kurtulmak için akşamı bir kurtarıcı olarak bekliyordu. Önce boylu boyunca yüzüne çarpan ikindi rüzgarı ferahlık verdi. İkindiyle birlikte kuşların birbirine ses verişi tekrar bir canlanma getirdi kendisinde. Artık akşamın sükunetiyle sabaha dek dingin ama dinç olacaktı. Kişileştirmeye başvurulmuştur. Akşam bir kurtarıcı olabilir mi? İnsana ait özellikler insan dışı varlığa aktarıldı, kişileştirme vardır. Çeşitli duyulardan yararlanılmıştır. Görme duyusu var. Onun yanı sıra kuşların sesi, e, duyma duyusu da var. Betimleyici anlatım ağır basmaktadır. Okuduğumuz zaman gözümüzün önüne geldi mi bu tepe? O zaman burada tasvir yapma, betimleyici anlatım vardır. Ama herhangi birinin sözüne yer verilmediği için tanık gösterme yoktur. Bu yüzden cevabımız da A şıkkıdır. Bu parçanın konusu aşağıdakilerden hangisidir? Fotosentez, bitkiler, algler ve bazı bakteriler gibi organizmaların güneş enerjisini kullanarak karbondioksit ve suyu karbonhidratlara dönüştürdüğü temel bir biyokimyasal süreçtir. Bu reaksiyon kloroplastlarda bulunan klorofil adlı pigmentler tarafından gerçekleştirilir. Fotosentez, bitkilerin ve diğer fotosentetik organizmaların enerji ihtiyaçlarını karşılar. Bunun yanı sıra atmosferdeki karbondioksiti azaltarak oksijen üretmelerini sağlar. Karbonhidratların üretilmesi sırasında su molekülleri ayrılır, oksijen atmosfere salınır ve karbonhidratlar bitki hücrelerinde depolanır. Fotosentez ekosistemlerin enerji döngüsünde kilit bir rol oynar ve canlıların yaşamını sürdürebilmesi için temel bir süreçtir. Bu biyolojik süreç fotosentetik organizmaların yaşamını sürdürmesinin yanı sıra diğer canlıların enerji gereksinimlerini karşılamada da önemli bir faktördür. Şimdi fotosentezin önemi neymiş? Bitkiler ve diğer fotosentetik organizmaların enerji ihtiyacını karşılar, karbondioksiti azaltır, bitki hücrelerinde karbonhidratların depolanmasını sağlar. O zaman fotosentezin öneminden bahsetmiş ama fotosentezin canlılar üzerindeki etkisi olumlu etkisinden bahsetmiştir. Bu yüzden cevabımız da C şıkkıdır.
Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Eski dünyanın üç büyük kıtasında görülen Türk göçleri çok ciddi sebeplere dayanır. Göçler konusunda çalışan araştırmacılar tarihte oturulan topraktan ebediyen ayrılmanın insan için çok büyük zorluklar taşıması nedeniyle hiçbir kavmin kendiliğinden ve keyif için yer değiştirmediğini ortaya koymuştur. Göçlerin ancak zorunlu nedenlerle meydana geldiğini göstermiştir. Zorunluluk sonucu da olsa bilinmeyen ufuklara doğru akmak, her an karşılaşacağı tehlikeleri gözlemlemeye hazır bulunmak ve aralıksız bir şekilde ölüm kalım savaşı içinde yaşamak bir millet için doğal sayılacak bir davranış olamaz. Türklerde açık şekilde görülen ve onların tarih boyunca hareketli bir topluluk halinde sürekliliğini mümkün kılan bu fiziksel zindeliktir. Böylece her askeri zafer yeni bir siyasi hedefe yol açmış ve Türklerin fetih arzularını kamçılamıştır. Buraya ne getirmeliyim? Türklerin hazır oluş yapısının güçlü olması, göçlerin yıpratıcı yönünü ortadan kaldırmıştır. Türklerin hazır oluş yapısı güçlü olmasaydı bu yıpratıcı yön aslında insanları çok etkilerdi demek istiyor. Zorunluluk sonucu da olsa bilinmeyen ufuklara doğru akmak, her an karşılaşacağı tehlikeden gözlemlemeleri, hazır bulunması, aralıksız bir şekilde ölüm kalım savaşı içinde yaşamak bir millet için hiç de kolay, hiç de doğal sayılacak bir davranış olamazdı. Allah'tan bizim Türklerin hazır oluş yapısı güçlüydü. Bu yüzden yıpratıcı yönü ortadan kaldırmış diyebiliriz ve cevabımız da E şıkkıdır. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Biz yalnızca okuduğumuz şiir, öykü ve romanları, izlediğimiz oyun, heykel ve resimleri ya da dinlediğimiz müziği sanat olarak görmeye alışmışız. Bir sanatçının bütün bunlardan etkilenmemesi neredeyse imkansızdır. Ama bunların tümü yaşamımızda sürekli paylaşıp durduğumuz sanatın küçücük bir parçasıdır ancak. Yoksa insanın bütün yaşamı beşikten mezara dek hep sanatla doludur. Ninniler, bilmeceler, evlerimizin süsleri, fıkralar, giysilerimiz, camilerdeki çinilerle minyatürler, bayramlık eşyalar hep sanat yapıtlarıdır. Sanatın etkinlik alanına giren şeylerdir. Aslında diyor okuduğumuz şiir, öykü ve romanlar, izlediğimiz oyun, heykel ve resimler, dinlediğimiz müzik hep sanattır.
Bunlar hayatımızdadır hep. Beşikten mezara kadar da vardır deyip örneklendirmiş. Ama bana ikiye gelmiş. Bir sanatçının bütün bunlardan etkilenmemesi neredeyse imkansızdır demiş. Neyden etkilenmemesi? Değil mi? Biliyor muyuz? Üçte etkilendi ya da birde şunlardan etkileniyor, bunlardan etkileniyor gibi bir şey söz konusu değil. O zaman iki akışı bozmuştur ve cevabımız da B şıkkıdır. Bu parçada iklim değişikliği ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? İklim değişikliği etkilerinin ne kadar büyük olacağı kestirilemiyor. Bu değişiklik tatlı su kaynaklarının azalmasına, yiyecek maddelerinin yetiştirilmesinde sıkıntılar yaşanmasına ve sel, fırtına ve sıcak hava dalgaları nedeniyle görülen can kayıplarının artmasına neden olabilir. Doğal afetlerden kaynaklanan ölümlerin gerçekleşebileceği sel, fırtına, sıcak hava dalgaları bunlar doğal afetlerdir. Etkilerinin neler olabileceğini tam olarak bilinmediği, evet tam olarak bilinmiyor, neden olabilir, bunlar bunlar olabilir demiş. İklim değişikliğinin sıra dışı iklim olaylarının görülme sıklığını artırması bekleniyor. Ancak belli bir sıra dışı iklim olayını iklim değişikliğiyle bağdaştırmak biraz daha karmaşık bir konu. Dünya ısındıkça daha fazla su buharlaşıyor ve bu havadaki nem miktarının artmasına yol açıyor. Şimdi yiyecek maddelerinin yetiştirilmesinde sıkıntılar yaşanması, beslenme konusunda bazı sıkıntıları söylemiş. Mevsimlerin özellikle yaz ve kış aylarının birbirinin yerine geçeceğini, sel, fırtına, sıcak hava dalgaları beklenmedik doğa olaylarıyla karşılaşabileceğini getirir ama yaz ve kış aylarının birbirinin yerine geçeceğine dair bir ifade yoktur. Bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır. Bu parçaya göre folklorun işlevi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Folklor, halk şiiri veya aşık şiiri olarak dar bir çerçevede algılansa da aslında çok daha geniş bir kültürel mirası ifade eder. Bu kavram yalnızca edebi eserleri değil, aynı zamanda halkın danslarını, müziklerini, masallarını, efsanelerini, inançlarını, adetlerini, geleneklerini ve günlük yaşam pratiklerini de kapsar. Folklor bir topluluğun kimliğini, tarihini ve değerlerini yansıtan, kuşaklar boyu sözlü, yazılı veya görsel yollarla aktarılan canlı bir kültürdür. Bu kültürel ifadeler toplulukların kendilerini ifade etme biçimlerini, dünya görüşlerini ve doğa ile kurdukları ilişkiyi anlamamıza olanak tanır.
Bir topluluğun kimliğini ve değerlerini yansıtarak kültürel mirası korunmasına katkıda bulunması. Tam olarak burada söylüyor değil mi? Toplulukların kendilerini ifade etme biçimleri, topluluğun kimliğini, tarihini ve değerlerini yansıtan bu aslında kültürel mirası korunmasına katkıda bulunuyor. Toplulukların kendilerini ifade etme biçimleri, dünya görüşlerini doğayla ilişkilendirmiştir. Folklorik unsurlar bir yandan geçmişte bağımızı güçlendirirken diğer yandan da geleceğe yönelik değerlerimizi şekillendirir. Özellikle küreselleşme sürecinde folklor, kültürel kimlik ve köklerin korunması açısından hayati bir role sahiptir. Bu zengin kültürel miras toplulukların kendine özgü niteliklerini korumasına ve kültürel çeşitliliğin sürdürülmesine katkıda bulunur. Dolayısıyla folklor halkın yaratıcılığının ve yaşamın içinden gelen derin bilgeliğin bir ifadesi olarak insanlık tarihinin vazgeçilmez bir parçasıdır. Kültürel çeşitliliğin sürdürülmesinde önemli bir role sahiptir ve toplulukların kendine özgü niteliklerini korumalarına yardımcı olur. E burada ne diyor? Kültürel kimlik köklerin korunması açısından önemlidir. Halkın dansları, müzikleri, masalları, efsaneleri gibi çeşitli kültürel ifadeleri kapsar ve bu yönüyle geniş bir kültürel mirası ifade eder. Halkın dansları, müzikleri, masalları, efsaneleriyle ne yapıyordu? Günlük yaşam pratiklerini kapsar. Benzer kültürlere sahip olan toplumların küreselleşme sürecini hızlandırmıştır. Küreselleşmeye dair bir ifade yoktur. Bu yüzden cevabımız da E şıkkıdır.